Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yılbaşına özel tombala oynuyoruz. Yani tombala oynuyoruz arkadaşlar. Yani siyah arkadaşlar. Yılbaşı gördüğünüz gibi ve şurayı gösterelim. Arkadaşlar yılbaşına hazırız. Arkada tabii ki de şey var. Kameraman var ama tabii ki de adı İrem.
Yiyeceğim.
İrem niye süs giymedin kız?
Çok çirkin oluyor.
Çok mu çirkin oldu? Ben çirkin miyim?
Mesela çok çirkinsin.
Şimdi arkadaşlar video durduralım.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, tombalamız geldi. Gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. İrem sen de gel. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Noel Baba şapkamla birlikte size bu videoda böyle geleceğim. Ama yüzümü görün yeter. Dur bir dakika. Of. Çok sıcak. Şuraya şapkayı takacağım ama. Evet arkadaşlar. Şöyle arkamıza koyalım. Şöyle kalak. Ya da boş ver, ben bunu takayım. Çünkü arkadaşlar bu benim çok havalıyım ben yılbaşında böyle. Şimdi gösterelim. Arkadaşlar evde güzel oldu. Yani daha çok süs alacaktık ama fazla şey yapmadık. Öbür sene gibi değildi. Öbür sene ağaç almıştık. Ama maalesef ağaç şimdi bu dalları mı kırılmıştı? Evet.
O eskimişti ve artık
Ama dalları da kırılmış birazcık. Şöyle arkadaşlar.
ters tutuyorsun bazılarını.
Ya, bir şey olmaz ya. Hepsini göstermek zorunda mıyım? Arkadaşlar burada. Şöyle. Arkadaşlar siz de yılbaşı kutluyor musunuz? Kutlayacak mısınız? Ağaç aldınız mı? Yorumlara yazın. Bir de bu videoyu kaç kişi izlerse hemen abone olsun. 50 aboneye doğru canlı yayın açabiliyormuşuz artık. Canlı yayın falan açıp gece sohbet falan edebiliriz. Yani bence biz de bir umutla gideriz. Yılbaşına gireriz. Yani öbür sene inşallah böyle 1000 aboneye gideriz. Doğru. Niye sen bağladın ki arkadaşlar? Açıp geliyoruz.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ettik. Açamadığımız için biz de makasla yırttık derken derken yine düştük ama ya. Niye düşüyorsun kameracık? Düşme. Düşme. Evet arkadaşlar, yırttık. Şöyle içinde sayılarımız var. Ver karıştırayım. İrem çekecek sayıları. Arkadaşlar bu hile yapıyor. Seç.
Üçüncü ne?
6 geldi bana da arkadaşlar, seni göster.
3 3 de 6.
Bu sayı var arkadaşlar bende.
6 6 daha.
Seninkiyi de göstereyim. Bununki de bu sayılar çıktı. Şimdi hızlıca başlayalım oyuna. Şöyle koyalım. Yılbaşı. Hadi hadi. Evet arkadaşlar.
Benim gözükmüyor bak.
Hadi hızlı ol.
33.
33 yok. Yok bende.
44.
33 çıktı arkadaşlar.
9 bende var.
Bende 6 var arkadaşlar.
40. 90 var.
40 mı? 42 var.
12 bayağı boş. 49.
49, 44 var.
44 bende de var. 46 var. 38. 83 var. 83 mü? 83 değil. 38 var ya sende.
Evet.
Niye söylemiyorsun?
38 var mı?
Evet.
Ay, görmemişim.
73. Aa, bende var.
Bu kız şanslı şanslı.
76.
75 var. Allah'ım.
79 var.
75 var. 75.
Ben bu 43, 44 var.
Neyse. Sen de bir tane şapka tak.
44 bende var.
Tak.
44. Hayır.
Tak.
Hayır.
Arkadaşlar bu çok güzel.
44 söyledim. 44 bende vardı, ben taktım.
44. 44 var bana.
Ben de taktım.
Bana veriyorsun, sen vermiyorsun.
Ben de taktım. Hayır.
Hile.
Hayır, ilk takan 70.
Aha. Düşüyor.
70 sende var bak.
70 var bende.
Ya ne yapayım, ne yapayım?
Heh, şurayı da görsün. Arkadaşlar ben 2 tane doldururum, bu 3 tane doldurur.
43. 34.
34. Yok.
18. Bende 18 var.
17 var.
50.
55 var. Ne oluyor lan?
Hani lan?
Ne oluyor? Ne oluyor?
Hani 55?
Evet. Babalo.
83 bende var.
Bende de var ha.
<laughs>
Bu nasıl kart? Nasıl kart çekmiş?
57.
67 var.
<laughs> 54 var bende de.
Arkadaşlar. Allah'ım ya.
27.
27 mi?
27 vardı ya benim ya.
25 var. Bak bende de 67 var. Bunda da 67 var. Uğursuzluk.
48.
44 var.
Bende niye aynı rakam iki kere konuşuyor? 23, 24 demiş. 88. Yok ya.
83'üm var. 83'üm.
59. 54'üm var.
59 mu? 55'im var.
89.
83'üm var.
62.
62 mi? 67'm var. Arkadaşlar bakın size göstereceğim. Atamız.
39. 39.
39'um yok. 100. yılımız kutlu olsun.
51. 54'üm var. 51.
51 mi? 55'im var. Acı 50'lerden bana sorma. Burada atamı öpüyorum ve yanımıza koyuyorum.
79. 79 bende.
Hadi bitiren bak bitiren videoyu kapatsın.
Ödül yok mu? Ödül yok mu? Ödül yok mu?
İlk bitiren videoyu kapatsın.
Tamam. 84.
84.
81'im var.
83'üm var.
26.
Duyguları ne?
24'üm var. 26.
25'im var. Ya bu nasıl bir oyuncu arkadaşlar? Hile yapıyor kesin.
58.
55'im var.
Öyle olsun.
Şuşa.
14.
14 mü?
Yok belli.
17'm var.
20.
20. 17'm var.
20 20 21'im var.
21'im de var.
Sen be. Şey 28.
25'im var.
<laughs>
Allah'ım.
35.
35. Bende yok.
29. 52.
52 mi? 50, 55'im var.
Benim de 54'üm var. 37 bende var.
Şuraya koydum arkadaşlar. Ne?
37 bende var.
Dolandırıldık la.
67 bende var.
67 var bende.
Bende de var. <laughs> 99.
What? Başka 67 mi var dostum?
90 bende var.
Ne? Şunu şuraya koyuyorum.
90.
Ben Noel Baba size baksın. 90.
3.
Şuna bak. Bize bak.
3.
Ne?
3. Yok.
3 mü? Altın var.
22.
20.
21 var.
<laughs> 72. Yok ya.
Şapkayı değiştirdim arkadaşlar.
Aa, gerçekten uğursuz getirmiştir o sana şapka. 15. 16 var. 75.
Ne gelirse bana artık. Aha var bende.
75 var.
Oh be arkadaşlar 75'im var benim. Bakın şöyle bakın. Bak minnacık.
30. Yok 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 yok.
Fasulye. Arkadaşlar siz oynuyorsanız bu oyunu bebeklerin yanında oynamayın.
9. Niye 2 kere 9 diyor?
Ya bebeklerin yanında oynamayın arkadaşlar. 90 dolar.
6'ymış.
90 dolar. Arkadaşlar bebeklerin yanında oynamayın. Çünkü ağzını yutabilir küçücük bir tane şey zaten. Size buradan kamış topu verin.
19.
9 mu? Altın var.
Aa pardon, az önce attığım neydi benim? Bir dakika.
90 90.
Hayır 90 atmadım. 6 attım.
6 mı?
2 tane 9.
60 atmışsın 60.
Ha ben.
Bunun sayma yöntemi 0 0 0 0.
Ha 60 mı? Şu 60 mı?
Tamam hadi hadi. Süremiz bitiyor.
60 mı sence?
Arkadaşlar bir de bu size dün story atmıştım.
63.
Demiştim işte ne demiştim lan?
Ben de.
Ev vlogu da yılbaşına özel videodan sonra gelecek. Onu söyleyeyim.
36.
36 mı? Yok. Nasıl şanssız bir kart seçmişim arkadaşlar.
85.
Şu kadarım da oldu. Ne?
85.
83'üm var. Nasıl şanssız bir kart?
71. 61 mi?
Senin benim de hepsinden bir tane eksiğim var.
<laughs>
Neydi sen?
O 77. Yok.
Yok. Çıldırıcıyım.
Vallahi çıldıracağım. 10.
Lan kapatma lan burayı. Bu yılbaşı arkadaşlarımıza görsün.
Ne bileyim ben onu ya.
Ha, hayır.
65.
65. 66'm var.
64, 64. 41.
Buna bak buna. 41 mi?
44 var.
42 var. 42. 42.
80.
80 kaç? Allah belanı vermesin. 1.81'im var.
61 bende var. Bu videonun kapanışı ben.
Bir daha ben seçmeyeceğim bunu arkadaşlar.
66. 50.
Var var. 66'm var.
Anne göster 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 göster.
İnanmıyor musun lan?
<laughs> Bazen yalan söylüyor. 53. 54'üm var.
53, 54'üm. Vay anasını. Arkadaşlar ben sakın hiçbir şey yapmayayım. Elimden bak. 6 tamam 6. Arkadaşlar ben hiçbir şey yapmayayım. Mesela yılbaşında bir tane kağıt veriyorlar ya.
Ha.
Böyle içinde para falan veriyorlar.
Hayır o ya, ben bunu oradan çekmişim.
Onu bilirsiniz, reklamlarda çıkıyor. Ben ona la bırak la 6 6.
Onu oradan seçtim ben. Buradan seçmedim.
Lan yere.
Valla 54.
54'üm 55'im var. Ya işte böyle reklamlarda çıkıyor arkadaşlar.
54'üm var.
Tamam.
54'üm var.
Reklamlarda çıkıyor. Aa kazı kazan galiba.
Çok var.
Kazı kazan ben yaparsam hiç tutmaz arkadaşlar ben.
7 bende var. Videonun kapanışı ben olacağım.
7 Kerem Aktürkoğlu.
Kerem Aktürkoğlu. Efsane.
11.
11 mi?
Yok şansına, merak etme.
Sebastian.
Benim 4 tane açım var. Benim 4 tane açım var.
Sebastian oldum arkadaşlar. Arkadaşlar öbür de Sebastian oluyoruz.
68, 67 mor. Ne kadar şanslı. Bunların geri kalanı buraya.
Ne kadar şanslıyım.
Benim 3-4 tane açım kaldı.
Ne kadar şanslıyım arkadaşlar.
12. 12.
12 mi?
Yok.
Yok. Hızlı çek, hızlı çek. Sanki bana Şampiyonlar Ligi kura çekimi yapıyor.
13. 13 yok. Al. 74.
Yok. Bana gelince yok arkadaşlar.
Bu da ölü gibi ses çıkar. 21 al.
21 var mı? 21. Oh, sonunda buldum.
25.
Oh arkadaşlar çoğalıyorum. 25 ile 21'i buldum.
25.
Arkadaşlar bir de biz bu oyunu tek şimdi oynamayacağız. Akşam da oynayacağız. Saat 12 gibi ya da akşam gibi. 5. Normalde biz daha balonla alacaktık.
2.
Almadık daha. Akşamüstü alacağız galiba. 2 mi? 1 var. Hızlı olmamız lazım arkadaşlar.
45.
Kapanışı ben yapacağım. Benim kanalım.
45'im yoktu. 44'üm var. 81.
81'im var benim. Arkadaşlar dönüyoruz.
Bunların geri kalanı hepsi onun. Tek 3-4 tanesi.
Hadi hadi.
55 al.
Ah, 55. 55'ten kurtuldum arkadaşlar. Dönüyoruz.
86.
Yok.
Bir daha hepsini bunun önüne bırakacağım. 46. Bende var.
Hayır, ben bitirmem lazım.
82.
Üçüm var.
4. 42.
Var.
Hani?
Hani diyor daha ya. İnanmıyor musun?
23.
23 yok. Arkadaşlar bunda sende var mı?
Evet. 56.
Yok. Arkadaşlar çok az kaldı. Bunun 2 tane kaldı benim.
31.
31 arkadaşlar. Tövbe tövbe arkadaşlar.
16. Bende var.
16 mı?
17 var.
Kesin bu kapanış yapacak. Ama ben de kapanışa yardım ederim.
78.
Yok. Bakmamıza gerek yok zaten, bu kazandı.
87.
Yok. Hızlı ol, hızlı ol.
17.
Var. Zaniolo.
8.
Yok.
1.
Var. Son 3 tane mi kaldı?
47.
Yok. 3 3 3.
30.
John Cena. 32. Yok.
69.
O da yok.
Hı?
Hadi hadi hızlı.
64.
64.
<laughs> Ne alaka? O zaman bazıları buraya ters gitti. Bak senin yüzünden şuraya.
Tamam. İrem niye sen yanlış sayıyorsun? Videonun işini ettin.
Hayır. Al 24.
Arkadaşlar İrem videonun bazı yerlerini değiştirdi.
Al 24.
Yani biz de
Ya hayır, ben avucumla buraya koydum. Buradan aldım buraya koydum.
şimdi arkadaşlar yani böyle
Video işte artık. Al, ben kazandım 24.
tamam bana ne?
Evet 24. 3 tane açık kaldı bende.
Neyse arkadaşlar.
Bak bende 3 tane.
Kapanışı yapalım arkadaşlar.
Hı?
Ben yaparım. Şimdi arkadaşlar yerimize gidelim. İrem orada kazanmanın keyfini yaşıyor. Ben burada üzülüyorum. Bu ne? Bu uğursuz kağıt seçmişim arkadaşlar.
Ben kapatacağım.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
En başta.
Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki video ne olsun yorumlara yazın. Sağlıklı kalın. Bay bay.